Şimdi sana çok özel bir yüzleşme yaşatacağım. Ama bu sıradan yüzleşmelerden değil. Bu eşik, senin kim olduğunu, aslında kim olabileceğini ve neden bazı şeyleri hep başaramadığını gösterecek. Carl Jung, 100 yıl önce çok derin bir şey keşfetti. Ve eğer sen bugün bu eşikten geçersen, sana söz veriyorum ki hayatın bir daha asla eskisi gibi olmayacak. Jung her zaman ne derdi? İnsan ruhunun içinde bir gölge var. O gölge, karanlık tarafımız. Bizim kabul etmek istemediğimiz, utandığımız, bastırdığımız her şey orada. Öfkemiz, kıskançlığımız, bencilliğimiz, intikam dürtülerimiz. Toplum bize bunlar kötü dedi. Biz de içimize gömdük ama Jung bizi uyarıyordu. İçindeki kötülüğü kabul etmeyen insan, başkasındaki kötülüğü de göremez. İşte asıl tehlike buradan başlıyor. Sen iyi bir insansın. Kesinlikle aksini iddia etmiyorum. Ama o kadar iyisin ki bazen kör oluyorsun. Herkesin senin gibi iyi olduğunu sanıyorsun. Ama yanılıyorsun. Ve bu yanılgı seni her gün sömürülmeye, kullanılmaya, hayal kırıklığına uğramaya mahkum bırakıyor. Seni gerçekten anlıyorum. Senin tek isteğin iyi bir insan olmak ve etrafındaki insanlara yardım etmek. Ama senin iyi niyetini suistimal eden insanlar çevrende yok mu sanıyorsun? Bu iyi niyetin bir yerden sonra sadece aptal damgasından başka bir şey getirmiyor. Bunun farkında mısın? Şimdi sana bir şey söyleyeceğim ve bu belki de canını yakacak. Sen kendindeki kötülüğü tanımadığın için başkalarındaki kötülüğü göremiyorsun ve bu seni en kolay avlardan biri haline getiriyor. Dur, hemen savunmaya geçme. Ben sana kötü ol demiyorum. Ben sana gölgeni tanı diyorum. Çünkü gölgesini tanıyan insan güçlüdür. Artık oyunları görür, tuzakları fark eder ve kendini korur. Ama gölgesini yok sayan insan, o hep kurban olarak yaşamaya devam eder. İşte şimdi büyük uyanışın başlıyor ve bu yüzleşme senin gölgenle bütünleşmeni sağlayacak. Ben sana sorular soracağım. Sen içinden cevap vereceksin. Ama dikkat et. Bu cevapları sadece içinden ver. Çünkü bu eşik senin kendine karşı dürüstlüğünü sınıyor. Ve eğer yalan söylersen kaybeden yine sen olursun. Hazırsan başlıyoruz. İlk soru.
Hiçbirine çok kızdığın bir an, o kişiye zarar vermeyi düşündün mü? Belki fiziksel değil ama duygusal olarak. Belki onun en sevdiği şeyi elinden almayı, belki onu mahcup etmeyi, belki intikam almayı. Düşündün mü? Evet mi? Hayır mı? Cevap vermeden önce şunu bil. Eğer hayır diyorsan, ya yalan söylüyorsun ya da kendini tanımıyorsun. Çünkü intikam dürtüsü, insan doğasının en temel parçalarından biridir. Jung bunu biliyordu, Freud biliyordu, her büyük psikolog biliyordu. İşte gölgen burada, o düşünceler, o anlar. Sen onları hemen bastırdın. Hayır, ben böyle biri değilim dedin. Ama o düşünceler vardı. Ve onları inkar ettiğin için şimdi bilinçaltında saklanıyorlar ve seni oradan kontrol ediyorlar. Sen kararları ben veriyorum sanıyorsun ama aslında vermiyorsun. Sadece sen öyle sanıyorsun. İkinci soru. Hiç yakın bir arkadaşının veya aile üyenin bir şey başardığında içinden keşke ben başarsaydım demedin mi? Belki mutlu oldun ama bir köşede, çok küçük bir yerde acı bir his vardı. Sanki senin hakkın çalınmış gibi hissettin mi? Evet mi, hayır mı? Yine hayır diyorsan dikkatli ol. Çünkü kıskançlık evrensel bir duygudur. Herkes kıskanır. Fark şurada. Bazıları bunu kabul eder ve yönetir. Bazıları inkar eder ve o duygu içlerinde çürür. Sen hangisisin? Gölgen işte burada. O kıskançlık hissi. Sen onu görmezden geliyorsun ama o orada. Ve farkında olmadan davranışlarını etkiliyor. Belki başarılı insanlardan uzak duruyorsun. Belki onları bilinçsizce sabote ediyorsun. Hepsi gölgenin bir oyunu. Üçüncü soru. Hiçbirine yardım ederken içinden, umarım bu kişi bana da bir gün yardım eder demedin mi? Yani karşılık bekledin mi? İçten içe. Ona söylemeden. Eğer beklediysen bu kötü bir şey değil, bu insani. Ama eğer kendine ben karşılık beklemeden yardım ederim diyorsan ve bir gün o kişi sana yardım etmediğinde kırılıyorsan, demek ki kendine yalan söylemişsin. İşte gölgen burada. O gizli beklentiler, o örtülü hesaplar. Jung ne diyordu? Bilinç dışındaki her şey kader olarak yaşanır. Yani sen gölgeni tanımadıkça o seni kontrol edecek. Sen sanacaksın ki özgürsün ama aslında değilsin.
Dördüncü soru. Hiçbirine inat olsun diye bir şey yaptın mı? Belki başarılı olmak için, belki onlara haksız olduklarını göstermek için, belki sadece pişman etmek için. Yaptın mı? Eğer yaptıysan bu aslında güzel bir şey. Çünkü o öfkeyi yakıt olarak kullandın. Ama eğer yapmadıysan ve hep ezik kaldıysan, işte sorun burada. Gölgendeki öfkeyi, gücü kullanmayı bilmiyorsun, onu bastırıyorsun ve bastırdığın şey sonunda patlıyor. Ya depresyon olarak, ya öfke nöbetleri olarak, ya da kendine zarar olarak. Beşinci soru. Çok fazla yalan söyler misin? Küçük bir yalan bile olsa. Belki kendini daha iyi göstermek için, belki bir durumdan kurtulmak için, belki birini üzmemek için. Söyledin mi? Evet dediysen tebrikler. Çünkü en azından dürüstsün. Ama hayır dediysen sorun büyük. Çünkü herkes bazen yalan söyler. Sen de söylüyorsun ama farkında değilsin. Gölgen o yalanları yapıyor ve sen bunun bilincinde değilsin. İşte en tehlikeli durum bu. Şimdi bu 5 soruya bak. Kaç tanesine evet dedin? Kaç tanesinde gölgenle yüzleştin? Eğer hiçbirine evet demediysen üzgünüm ama bu eşikte kaldın. Çünkü kendini tanımıyorsun. Gölgenle yüzleşmekten korkuyorsun. Ve bu korku seni zayıf yapıyor. Ama eğer en az 3 tanesine evet dediysen, tebrikler. Sen kendini tanımaya başlıyorsun. Ve şimdi asıl mesele başlıyor. Bu gölgeyi gördün. Peki bu gölgeyle ne yapacaksın? İşte Jung'un dehasının parladığı nokta burası. O gölgeyi yok etmeye çalışma, onu entegre et diyordu. Yani gölgenle barış. Onu kabul et ama kontrol senin elinde olsun. Kölesi olma ama düşmanın da yapma. Çünkü o gölge senin içinde ve o gölge senin bir parçan. Birazdan sana içindeki gölgeyi, yani o sıkıştırdığın, sürekli üstünü örttüğün canavara nasıl yaklaşman gerektiğini anlatacağım. Ama senden istediğim bir şey var. Değişim ve Dönüşüm kanalına abone ol ve yorumlara artık gölgemin kontrolü bende yaz. Çünkü bu cümle senin gölgenle dönüşüme girmene attığın ilk adım olacak. Şimdi hazırsan gölgenin nasıl dönüştüreceğini 3 adımda açıklayacağım. Birinci adım, kabullenme. İçindeki karanlık duygulara isim ver.
Ben bazen kıskanıyorum de. Ben bazen öfkeleniyorum de. Ben bazen bencil oluyorum de. Bu kabul seni zayıf yapmaz, aksine güçlendirir. Çünkü artık biliyorsun ve bilmek güçtür. Jung ne diyordu? Karanlıkla yüzleşmeyen onu hayatında yaşar ama görmez. Ama sen artık göreceksin. Yaşadığın her gölge duygusunu anında fark edeceksin. Bu fark ediş, seni sinirlendiğinde kontrolden çıkan bir insan yerine, sinir anında bile düşünebilen birine dönüştürecek ilk adım olacak. Kontrolü kaybetmeyeceksin, hemen toparlanmaya çalışacaksın. Çünkü insan sinirliyken düşünmez, sadece o duyguyu yaşamaya odaklanır. Eğer sinir duygusu geldiği anda yaşanmaya devam edilirse, o duygu daha da artar. İşte bu çok daha kötü sonuçlara yol açar. Ama artık biz onu önce fark edeceğiz. Bu arada gölge kavramına sadece sinirli anlar olarak bakma. Öfke bunlardan sadece bir tanesidir. İkinci adım, gözlem. Gölgen ne zaman ortaya çıkıyor? Hangi durumlarda tetikleniyor? Belki biri senden daha başarılı olduğunda, belki biri seni eleştirdiğinde, belki kontrolü kaybettiğini hissettiğinde, gözlemle. Çünkü gölgen şablonlar halinde çalışır. Onları tanıdıkça öngörebilirsin. Çünkü her insanda aynı gölgeler olmayabilir. Bir insan hiç kıskanç olmayabilir ya da bencil olmayabilir. Bunun için sen kendi gölgelerini fark et ve bunları not bile alabilirsin. Bunları bil ki üzerlerinde çalışmalar yapabilesin. Üçüncü adım, yönlendirme. İşte en kritik kısım burası. Gölgeni yok etmeyeceksin, onu kullanacaksın. O öfkeyi spor salonunda, işte hedefe varmak için yakıt yap. O kıskançlığı motivasyona çevir. Eğer o kişi başarabiliyorsa ben de başarabilirim de. O bencilliği sınır koymak için kullan. Kendine değer ver. O manipülasyon yeteneğini ise başkalarındaki manipülasyonu görmek ve kendini korumak için kullan. Görüyor musun? Gölgen aslında bir güç kaynağı. Ama çoğu insan onu yok saydığı için o güç dışarı kontrolsüz çıkar ve zarar verir.
Sen onu kabul edip yönlendirirsen, o senin en büyük silahın olur. Jung bir şey daha diyordu ve bu çok önemli. Gölgeyle yüzleşen insan, başkalarını da görmeye başlar. Yani sen kendi kıskançlığını kabul edince, başkalarının sana nasıl kıskançlıkla yaklaştığını fark edersin. Sen kendi manipülasyon yeteneğini tanıyınca, başkalarının seni nasıl manipüle etmeye çalıştığını anında görürsün. İşte bu yüzden bu yüzleşme çok önemli. Bu ayna sana sadece kendini göstermiyor, başkalarını da gösteriyor. Ve bu farkındalık hayatını değiştirir. Şimdi sana somut bir örnek vereyim. Bir arkadaşın var. Sürekli senin yanında başkalarını eleştiriyor. Onların hatalarını anlatıyor. Sen de evet, haklısın diyorsun. Ama gölgenle yüzleştikten sonra anlıyorsun. Bu arkadaş senin yanında onları eleştiriyorsa, sen olmadığında seni de eleştiriyordur. Çünkü sen kendi gölgendeki eleştirme dürtüsünü tanıyınca, onun gölgesini de görüyorsun. Ya da biri sana aşırı güzel davranıyor. Seni sürekli övüyor. Her dediğine evet diyor. Ama gölgenle yüzleştikten sonra anlıyorsun. Bu insan sahte. Çünkü sen kendi gölgendeki sahtelik potansiyelini kabul ettin ve onun sahteliğini de artık görebiliyorsun. İşte gölgeyle yüzleşmenin gücü bu. Sen artık kör değilsin, gözlerin açık ve kimse seni kolayca kullanamaz. Peki bu dönüşümü geçtikten sonra hayatında ne değişir? Şimdi sana anlatayım. Birincisi, özgüven, gerçek özgüven. Çünkü sen artık kendini tamamen tanıyorsun. İyi taraflarını da, kötü taraflarını da ve bundan korkmuyorsun. Jung diyordu ki bütünlük, iyi ve kötünün entegrasyonundan gelir. Sen artık bütünsün. Ve bütün olan insan kimseye muhtaç değildir. İkincisi, ilişkiler. Sen artık insanları gerçek halleriyle görüyorsun. Hayaller kurmuyorsun. İdeal insan arayışında değilsin. Çünkü biliyorsun ki herkesin bir gölgesi var. Sen sadece o gölgeyle başa çıkabilir misin diye bakıyorsun. Bu seni daha gerçekçi, daha sağlam ilişkiler kurmaya götürür. Üçüncüsü, güç. Çünkü gölgen artık senin kontrolünde. O enerjiyi istediğin yöne kanalize edebiliyorsun. Birisi seni kızdırdığında tepki vermek yerine o enerjiyi yapıcı bir şeye yönlendiriyorsun. Birisi seni kıskandırdığında kendini kötü hissetmek yerine onu motivasyona çeviriyorsun.
Dördüncüsü, korku azalıyor. Çünkü en büyük korkumuz kendimizle yüzleşmektir. Sen bunu yaptın. Artık senden saklı bir şey yok. Gölgenle tanıştın ve hayatta kaldın. Hatta güçlendin. O zaman başka ne korkutabilir ki seni? Beşincisi, manipülasyondan bağışıklık. İşte en değerlisi bu. Sen artık başkalarının gölgelerini görebiliyorsun. Onların taktiklerini, oyunlarını, maskelerini anlıyorsun ve kimse seni kolay kolay kullanamıyor. Ama dikkat et. Bu yüzleşme bir kerelik bir şey değil. Bu sürekli bir pratik gerektirir. Çünkü gölgen her gün farklı biçimlerde ortaya çıkar. Sen her gün onu gözlemlemeli, kabul etmeli ve yönlendirmelisin. Şimdi sana çok önemli bir şey söyleyeceğim. Belki bu videonun en kritik kısmı burası. İyi dinle. Gölgenle yüzleşmek seni kötü yapmaz. Tam tersine seni daha güçlü, daha bilinçli, daha gerçek bir insan yapar. Bak, eskiden sen ne yapıyordun? İyi insan olmaya çalışıyordun. Mükemmel görünmeye çalışıyordun. Hiç kötü düşünce duymamış gibi davranıyordun. Ama içten içe bazen başaramıyordun ve bundan derin bir suçluluk duyuyordun. Kendine kızıyordun. Neden böyle düşündüm, neden böyle hissettim diye kendini yargılıyordun. Ama şimdi her şey değişti. Artık sen iyi insansın çünkü bunu bilinçli olarak seçiyorsun. Kötü olabilme gücün var ama seçmiyorsun. İntikam alabilirsin ama almıyorsun. Manipüle edebilirsin ama etmiyorsun. İşte gerçek erdem budur dostum. İşte gerçek güç budur. Zorla iyilik, korkuyla iyilik, cahillikle iyilik erdem değildir. Ama gücü elinde tutup, seçeneklerin farkında olup, yine de iyiliği seçmek. İşte o gerçek erdemdir. Sen artık o noktadasın. Çünkü gölgenle yüzleşen insan artık iki şeyi biliyor. Birincisi, kötü olabilir ama olmamayı seçiyor. İkincisi, başkaları kötü olduğunda bunu anında görebiliyor ve kendini koruyabiliyor. Sen artık sadece iyi değilsin. Sen güçlü ve bilinçli bir şekilde iyisin. Farkı görüyor musun? İlki zayıflık, ikincisi karakter. Ve şimdi seninle bir gerçeği daha paylaşayım. Gölgenle barışık olan insan kimseye muhtaç olmaz.
Çünkü kendi içindeki her duyguyla barışık. Öfkesiyle barışık, kıskançlığıyla barışık, bencilliğiyle barışık. Bunları bastırmaya çalışmıyor, sadece yönetiyor. Ve bu özgürlük sana inanılmaz bir güç veriyor. Artık duygularından korkmuyorsun. Onlar seni kontrol etmiyor. Sen onları kontrol ediyorsun. İşte bu yüzden gölgenle yüzleşen insan en özgür insandır. Jung'un çok güçlü bir sözü vardı. Bunu seninle paylaşmak istiyorum çünkü tam da bu anı anlatıyor. İnsan, diğerlerine ışık olmadan önce kendi karanlığında yolunu bulmalıdır. Sen artık karanlığında yolunu buldun. Kendi gölgenle yüzleştin, onu tanıdın, ona isim verdin ve onu kontrol etmeyi öğrendin. Artık hem ışık hem gölge olarak var olabiliyorsun. Bütünsün ve bütün olan insan en güçlüsüdür. Çoğu insan hayatı boyunca sadece ışık olmaya çalışır. Gölgesini reddeder, bastırır, yok sayar. Ve o gölge bilinçaltında büyür, güçlenir ve sonunda o insanı ele geçirir. Ama sen farklısın. Sen gölgeni kucakladın ve şimdi o senin gücün. Bilge insanlar der ki, en tehlikeli insan, iyiliği hiç tanımayan değil, kötülüğü hiç tanımayandır. Çünkü kötülüğü tanımayan onu göremez, ne kendinde ne başkalarında. Ama sen artık görüyorsun, her şeyi görüyorsun ve bu seni hem korur hem güçlendirir. Şimdi sana bir sır vereyim. Etrafındaki en güçlü insanlara bak. Liderler, bilgeler, karakterli insanlar. Onların hepsinin ortak bir özelliği var. Gölgeleriyle yüzleşmişler. Kendi karanlık taraflarını tanıyorlar. Ve bu yüzden hem güçlüler hem de merhametliler. Hem sert hem de yumuşaklar. Hem aslan hem tilkiler. Çünkü bütünler. Sen de artık o yoldasın. Bütünlük yolunda. Ve bu yol seni götüre götüre gerçek özüne ulaştıracak. Jung'un dediği bireyleşmiş insana. Kendi kendinin efendisi olan insana. Ama unutma, bu yolculuk kolay değil. Bazı günler zor olacak. Gölgen seni zorlayacak. Eski alışkanlıklara dönmek isteyeceksin. Saflık gözlüğünü tekrar takmak isteyeceksin. Çünkü bilmemek daha rahat. Görmemek daha kolay. Ama sen artık geri dönemezsin. Çünkü bir kez gördün mü görmemeye geri dönemezsin. Bir kez uyandın mı uykuya geri dönemezsin. Sen artık uyanıksın. Ve bu hem bir lütuf hem bir sorumluluk. Sorumluluk. Çünkü artık seçim senin. Cahillik bahanesi yok. Bilmiyordum diyemezsin.
Biliyorsun, gölgeni biliyorsun, gücünü biliyorsun ve şimdi ne yapacağın tamamen sana bağlı. Bir son şey daha söyleyeceğim. Çok önemli. Gölgenle yüzleşmek sadece kendini değil, çevreni de dönüştürür. Çünkü sen değiştikçe enerjin değişir, tavrın değişir, duruşun değişir ve insanlar bunu fark eder. Seni eskiden kullananlar şimdi senin değiştiğini görecekler. Sınır koyduğunu görecekler. Ve ya saygı duyacaklar ya da uzaklaşacaklar. Her iki durumda da sen kazanıyorsun. Çünkü sana saygı duyanlar kalıyor, duymayanlar gidiyor. Ve yeni insanlar gelecek hayatına. Senin seviyende insanlar, bilinçli insanlar, gölgeleriyle barışık insanlar. Ve o ilişkiler bambaşka olacak. Çünkü iki bütün insan bir araya geldiğinde ortaya çıkan sinerji inanılmazdır. İşte bu yüzden bu uyanış sadece bir başlangıç. Bu dönüşüm sana kapıyı açıyor. Ama içeri girmek, o odada kalmak ve onunla yaşamayı öğrenmek senin elinde. Eğer bu yüzleşme seni sarstıysa, eğer bu sözler ruhuna dokunduysa, eğer kendini tanımaya başladıysan, eğer gölgenle yüzleşmeye hazırsan, şimdi yorumlara "gölgemle barıştım" yaz. Bu bizim parolamız olsun. Bu bizim gizli dilimiz olsun. Çünkü bu sözleri yazanlar bilen insanlardır. Uyanan insanlardır. Dönüşen insanlardır. Ve Değişim ve Dönüşüm kanalına abone ol. Çünkü bu yolculukta yalnız değilsin. Burada binlerce insan var. Seninle aynı yolda. Hepimiz birlikte büyüyoruz, dönüşüyoruz, güçleniyoruz. Hepimiz gölgelerimizle yüzleşiyoruz ve birbirimize güç veriyoruz. Ve unutma, gölgen düşmanın değil. O, senin henüz keşfetmediğin, henüz tanımadığın, henüz sahiplenmediğin gücündür. Onu tanı, onu kucakla, onunla barış ve onu kontrol etmeyi öğren. O zaman hiçbir şey seni durduramaz. Hiçbir şey seni yıkamaz. Hiçbir şey seni manipüle edemez. Sen artık tamamsın. Bütünsün, güçlüsün ve gerçeksin. En değerli şey de bu zaten. Gerçek olmak. Maske takmadan, rol yapmadan, kendini zorlamadan sadece sen olmak. Tüm ışığınla ve tüm gölgenle. Hoşça kal. Ve unutma, karanlık seni yutmadı. Sen karanlığı yuttun ve ışığına kattın.